LGS matematik sütun ve daire grafiği ile ilgili bir soru. Bir trende A, B, C ve D olmak üzere 4 vagon vardır. Bu tren birinci istasyondayken içerisinde bulunan kadın ve erkek yolcu sayılarının vagonlara göre dağılımı kareli zeminde verilen grafik 1'de. İkinci istasyondayken içerisinde bulunan toplam kadın yolcu sayısının vagonlara göre dağılımı ise grafik 2'de verilmiştir. Zaten grafikleri görülüyor. Her iki istasyonda da tren içerisinde bulunan toplam kadın yolcu sayısı birbirine eşit olduğuna göre birinci istasyondayken tren içerisinde bulunan toplam erkek yolcu sayısı en az kaçtır? Peki gençler, ben buna şu şekilde bir çözüm ürettim. Önce bakın burada ne diyor? A, B, C ve D vagonlarının kadın ve erkek yolcu sayılarını birinci grafikte vermişler. O zaman burada sayı olmadığı için ben buraya A diyorum. O zaman birinci istasyon. Birinci istasyon diyelim. A vagonundaki kadın yolcu sayısına bakalım. 3A tane. Bu kadın yolcu sayısı. Peki A vagondaki erkek yolcu sayısına bakalım. 5A. Bu cepte dursun. B vagonundaki kadın yolcu sayısına bakalım. 4A tane. B vagonundaki erkek sayısı, yolcu sayısı da 3A. Bu da tamam. C vagonuna geldik. C vagonunda 6A tane kadın yolcu var. C vagonunda kaç tane erkek yolcu var? Aynı eşitmiş orada. 6A tane. Bakın bunları tek tek şunları tarıyorum gençler. Anladınız siz onu. D vagonuna geldim. D vagonunda 2A tane kadın yolcu varken D vagonunda 3A tane de erkek yolcu var. Bunları bir düzenleyelim şöyle. Demek ki birinci istasyonda kadın yolcu sayısı 3, 7, 9, 8, 12, 15A. Bu kadın. Erkek yolcu sayısı ise 5, 8, 14, 17A tane. Bunları cebime koydum. Şimdi geliyorum ikinci grafiğe. Yani burada dairesel grafik var. Açı olarak verilmiş. Yani şuraya yazalım. İkinci istasyon. A kadınlarının, bunlar kadın yolcu sayısı olduğu için arkadaşlar 90 derece. B vagonunda 70 derece. C vagonunda bakıyorum şimdi 70, 90, 160, 230, 130 derece. D vagonunda ise arkadaşlar zaten 70 derece olarak verilmiş. Ben bunları sadeleştireceğim. 9, buna 9B diyelim. Buna 7B diyelim. Onu da sadeleştireceğim. Çünkü en azı soruyor bana. 13B. Burada da 7B dedim. Peki buradaki kadın yolcu sayısına bakın bakalım. Kadın yolcu sayısı ne yapmış oldu? 16, 29, 36B. Diyor ki her iki durumda da kadın yolcu sayıları eşit. O zaman şuraya yazıyorum. 15A eşittir 36B. Nerede birleşiyorlar ikisi de? 180'de birleşiyorlar. Yani 15A eşittir 36B, o da eşittir 180K derseniz eğer A eşittir arkadaşlar 12K, B de 5K olur. Çünkü 5 kere 36 180 yapar. Peki geliyorum şimdi burada bakalım. O zaman K'ya en az diyor. Bakın bu çok önemli. En az kaçtır diyor toplam erkek yolcu sayısı. K'ya 1 derseniz o zaman bu 12 olur. K'ya 1 verseniz de bu da 5 olur. Geldik şimdi burada A'ya. Hemen şuradan alıyorum buraya. Şöyle. Erkek yolcu sayısı eşittir 17 çarpı 12'den 170, 34 daha 204 olur. Doğru yanıt A seçeneği olarak bulursunuz arkadaşlar.